Şu anda memnunuz. İnşallah kalıcı olur burası. Kalıcı olursa daha da memnun olacağız.
Memnunuz. Belediyeye teşekkür ederiz. Yeniden kurulduğu için. Ta Cuma pazarına kadar gidiyorduk. O da bayağı uzak kalıyordu. Gene teşekkürlerimizi sunuyoruz Sayın Başkanımıza.
Memnunuz.
Ana cadde kapamamış oldu en azından. Ara sokakların olması hem vatandaş için iyi hem bizim için iyi olmuş oldu.
Kapalı alan olursa daha da iyi olur bizim için.
Belediye başkanına da saygılarımızı sunuyoruz.
Vallahi çok sevindik. Çünkü diğer pazarlar bize uzak olduğu için hani burada olması bizi sevindirdi. Teşekkür ederiz.